Kart orada kaldı. Levye orada kaldı.
Başka birisi var mı challenge'da?
Challenge'da mı? Başka birisi yok.
Aa, böyle olmaz ama.
Scary Teacher ve sen bence yeter.
Beni Scary Teacher'la bir mi görüyorsun?
Niye? Bir zamanlar sevgilindi senin. PJ Games'ten selam kankalar. Arkadaşlar bugün yakalanmama challenge yapacağız. Evet, kapışacağız ve yakalanma, hangisini yakalanacağız arkadaşlar? Önce Scary Teacher'dan başlıyoruz.
Ne? Bu sesler de ne böyle? Ne yapıyorsunuz?
Ha?
Çekilin şuradan.
Ha, ne güzel kartopu oynuyoruz ya. Harika, çok eğleniyorum ben ya.
Çekilin kapımın önünden. Bu kapının önünde kartopu oynanmaz. Ha?
Ne demek oynanmaz ya? Burası bizim mahallenin ortası. Ne yapıyorsun? Çekiş.
Bozacağım bütün kar...
Al sana, al sana.
Atmayın, atmayın.
Aa, oha, ne yaptı?
<laughs> Güzel oldu mu?
Üzerimize çığ düştü.
Heh, beğendiniz mi? Beğendiniz. Ben çok mutlu oldum, çok.
Arkadaşlar ne yaptı gördünüz değil mi? Oha, koskocaman kar aracıyla biz onun kafasına.
Aa, ay.
Heh, öyle zorla dans edersin işte.
Bir dakika, bir dakika. Ay, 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 ne oluyor? Ya ne yapıyorsun? Yapmak istemiyorum, istemiyorum ya. Dur, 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 dur.
<laughs> Evet, anam geldi.
Ya. Sen yaptın değil mi?
Evet, ben yaptım arkadaşlar.
Sen yaptın değil mi?
Sen o aracı nereden buldun ya? Ben yaptım tabii.
Sen neden yapıyorsun böyle?
Sen bizim eğlencemizi neden bozdun? Ha, mahallemizin ortasına.
Benim kapımın önünde eğlenemezsiniz.
Ne demek senin kapının önü ya? Babanın kapısının önü mü orası? Herkesin
Babamın değil, benim. Benim.
Bizim mahallenin yolu orası. Ortak orası, ortak. Saftirik. Şimdi sen görürsün. Üzerimize kar küremi aracıyla kar topu atmak ya. Üzerimize çığ düşürmek ha. Görürsün sen birazdan, gel. Gel gel gel.
Nasıl da ama, nasıl da ama üstleri kart oldu.
Al bakayım bunu. Al bakayım bunu. Oo işte. Hadi bakalım yakala. Sıkıysa yakala bakalım. Arkadaşlar şu an yakalanmama challenge yapacağız. Bakalım. Scary Teacher'dan sonra. Evet. Evet, bizim Wilson amcanın oraya gideceğiz arkadaşlar. Ona da yakalanmadan evet bir sırrını çözmemiz gerekiyor. Bakalım hangisini başarabileceğiz. Alo.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Yakalanmama challenge. Sen bildin mi bunu?
Yakalanmama challenge mı?
He.
E tamam, yakalamam ben de. <laughs> Yakalamayacağım.
Sen yakalamayacaksın beni ha. Gel gel. Gel. Bak gel diyorum ya. Ne demek? Koştursana. Ha.
Yakalamayacağım ya.
Sen yakalamazsan ben de sana tuzak atarım. Gel. Şşt, buradayım. Şşt, alo. Gel gel.
Görüyorum seni.
Hop.
Ay Allah'ım ya, tam ayağıma attın ama.
<laughs> Arkadaşlar var ya, şu tuzak olayını çok seviyorum ya. Pasta bulamıyorum. Pasta olsaydı. Aa, şu dolabın üzerinde bir şey gördüm. Evet şimdi dur. Arkadaşlar görevimize odaklanalım ya. O makineyi bozmamız lazım. Aa, ya da makinenin anahtarını bulalım, biz de onun üzerine atalım kar. Hem de var ya kocaman bir kardan araba yapıp onun üzerine mi atsak yoksa kar topu mu yapsak? Evet, anahtar almam için bana. Evet, bu ne? Ben merdiven arıyordum, sandalye çıktı, o da olur. Aa, Saftirik orada takılı kaldı. Bug'da kaldı ya. Aynı Wilson gibi ya. Bazen Wilson da acaba arkadaşlar öyle bug'da kalıp bir yere takılıveriyor. Neredeydi abi orası? Heh. Şuradaki dolabın önüne koyalım şöyle. Evet, bu anahtar neyin anahtarı acaba? Aa, acaba aşağıdaki kar makinesinin anahtarı olabilir mi? Olur. Deneyeceğiz şansımızı.
Dur bakalım. Ne yapıyor ya orada? Alo! Sen niye takıldın orada ya? He? Buradayım burada.
Ne?
Sen neredesin? Ne tarafta takıldın?
Ne diyorsun be?
Takılmış kalmışsın orada. Bak bak.
Masaya takıldım ya.
Ya önünde masa olduğunu göremiyor musun?
Masa? Sandalyeye.
Bu kadar gözlerin kör mü ya?
Ya görüyorum, masaya takıldım işte.
Allah Allah. Gel gel buraya gel.
Allah Allah ne?
Gel buraya gel gel. Gel.
Sen gel.
Ben şu an oraya gelemem. Şu an sana
Seni gelirsem yakalarım ama ben şimdi yakalanmama challenge'ındayım.
yakalanmama, sen de yakalanmama challenge mi yapıyorsun?
Yakalamama challenge işte.
Bunlar ne ya? Süpürge.
Yakalamayacağım seni.
Süpürge süpürge.
Birinci olacağım.
Sen kimle yapıyorsun ki sen şu anda? Kendi çapında.
Sen ne?
Ben de mi? <laughs>
Seni yakalamayınca birinci olacağım.
Bence var ya, sen beni yakalayamayacağını bildiğin için kendi kendine böyle numara yapıyorsun. Beni istesen hayatta yakalayamazsın. Gel bakayım. Elimde süpürge var bak, vururum ha. Şişt, gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Kaçıyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, Scary Teacher kaçıyor. Şu anda arkamdan kovalıyor.
Lan!
Farkındayım. Farkındayım. Gördüm seni.
Cadı mı geldi?
Hop. Hop. Girdim.
Cadının süpürgesi o.
Evet, cadının süpürgesi. Gel bir de buradan. Aha, bir de buradan saldırıyor. Vay.
Ha, vay vay evet.
Evet arkadaşlar. Süpürgeyi nereye koyacağız ya? Şuraya mı koyacağız? Ne bu, zile mi basıyor acaba? Aa, koşalım, makineyi çalıştıralım dur. Evet. Ne yapıyor evin içinde şu anda? Evet şu an zile mi basıyor, ne yapıyor acaba, anlamadım ama. Evet şu anda çalıştırdık, evet. Arabayı çalıştırdık. Gelsin bakalım. Oho. Gel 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 gel, bak sana bir hediyemiz var, hediyemiz gel.
Ne? Bak yine oynuyorlar bahçede galiba.
Bu sefer sana büyük bir hediye getirdik.
Ne yapıyorsunuz?
Al bakalım şunu.
Aa!
Ne oldu?
Ben kardan Scary Teacher aldım.
Anam, çirkin bir kardan Scary Teacher oldu. Evet arkadaşlar, kapışmamızın ikinci bölümündeyiz. Ama burası biraz zor olabilir. Evet biliyorsunuz arkadaşlar, Wilson bizi yani en kötü haliyle bir kere yakalıyor ama.
Aa, duydum ki challenge varmış, ben de hazırlanıyordum.
He. Vay challenge'cı seni. He.
İdmanlıyım yani. Spor yapıyorum sabah akşam.
Lan sen babanın evinde challenge mı gördün? He?
Lan!
<laughs> Ne oldu?
Düzgün konuş benimle.
Sen challenge'a hazır.
Yakalayacağım seni.
Aa, evin giriş kapısı kapalı. Aa, burada bir anahtar var. He, burada bir buzdolabı var. Alo.
He, söyle bakayım.
Demek he, challenge meraklısın sen ha?
Challenge'ları severim.
Hadi bakalım, Scary Teacher beni hiç yakalayamadı. Sen de yakalayamazsan ben başaracağım.
Ben yakalayacağım, ben birinci olacağım.
Sen birinci olacaksın ha. Birazdan göreceğiz arkadaşlar.
Ama Scary Teacher yanlış anlamış galiba.
Neden?
Yakalamamı anladı o.
Ya o kadar kafa basmıyor mu ya? Al bakayım bunu.
Aynen.
Oo, arkadaşlar 37 ekran televizyonu çaktım kafaya.
Ama böyle olmaz, odaklandık diye yani.
Aa, burada trambolin var. Vay be. Arkadaşlar trambolin. Çok güzel ya. Oyunun daha başında trambolinle biraz dur aşağı düşmeyelim. Ne var burada abi?
Vay, çatı arasındayız. Buralara örümcek ağı bağlamış. Neden? Burada açılıyor mu abi? Ha, içine girdim dur. Evet, yeşil anahtarı arıyoruz. Lan çamaşırları burada mı yıkıyorsun sen ya? Bu şemsiye. Demek ki şemsiye olduğuna göre arkadaşlar şemsiyeyi bir yerde kullanacağız. Aşağı atlayalım. Hop atladık. Burada bir şalter var abi. Şalter neyi açar ki? Oo, duvardaki şuraya bak, çiçek gibi bir yer açmış buraya. Kaçgen ya bu? Sekizgen mi? Otuzgen mi? Burası açıldı. Aa, burası açıldı arkadaşlar. Bir anda kendimizi ikinci katta bulduk. Ve bir jeneratör kapattık. Acaba nereye kapattık? Aa, arkadaki buzdolabı var ya. Muhtemelen onun içerisinde bir şey var. Evet. O buzdolabının içine birazdan bakacağız. Daha eve giremedik arkadaşlar. Evde. Evet, buradaki görevimiz, Scary Teacher'daki görevimiz onu trollemekti. Evet, ona güzel bir kardan korkunç, çirkin.
Lan!
Evet, kardan.
Bırak Scary Teacher'ı!
Evet, şimdi sıra sende.
Buradasın, buradasın!
Ne oldu, yakalayamadın mı? Ne oldu? Hayırdır?
Buraya bak sen, buraya odaklan. Kafamı dağıtma.
Dur bakayım. Şimdi ben senin kafanı dağıtacağım şimdi, dur. Gel. Gel kafa dağıtmaca gel.
He?
Hoppa. Hop.
Ama bak şimdi bu televizyonu alacağım, kafana patlatacağım şimdi. Ha!
Hadi canım, al bunu o zaman. Evet arkadaşlar, buradaki buzdolabından bahsediyorum. Ve içindeki erimek üzere.
Lan oğlum dalga mı geçiyorsun benimle?
Neden ki? Çok eğlenceli biliyor musun?
Bırak onu!
Olmaz. Ben bunu çok sevdim ya.
Lan bırak!
Al bakayım, çok korktum bundan arkadaşlar. Wilson bundan acayip korkuyor.
Kafana bırakma! Yerine bırakacaksın.
Vallahi var ya, kafa olduğu şey gibi onun. Ya burada neyse artık erisin ya. Kart mı çıkacak, ne çıkacak? Ben bir daha yukarı çıkıyorum abi. Hop. İşte bu. Şimdi bakalım sağda sola. Ya trambolin olayı çok iyi olmuş ha. Bu kablo nereye gidiyor lan? He? Wilson telefonu bununla mı şarj ediyor acaba? Oha. Ha şurada dur. Ben yüksekten düştük zannettim ama. Lan nereye geldin sen? Demin evin önünde duruyordun ya.
Evin önündeydim.
Evet, saftirik saftirik duvara doğru yürüyordun, ne oldu? Bir anda beni gördün. Gel. Aa, bu televizyon olayını çok sevdim. Bak kaçtı. Bak televizyonu görünce kaçtı saftirik. Nereye gitti acaba? Ha, hemen kamerayı da koymuş ha. Al bakayım.
Lan!
Ver şu kamerayı. Ne zaman koydun ya, ne ara?
Bu televizyon başımıza bela oldu ha!
Evet. Evet, yapacak bir şey yok. Bizde bela çok. O zaman şemsiye. O yoksa şemsiye. Al bakayım bunu da.
Lan yağmur mu yağıyor?
Abi.
Ne şemsiyesi?
Arkadaşlar challenge'ımız çok iyi gidiyor. Şu anda var ya, henüz yakalayamadı ve biz onu defalarca arkadaşlar yere düşürdük. Çok kral challenge oluyor. Aa, şuraya mı atlayacağız? Şemsiye lan, şemsiye de var ya. Wilson'ın kafaya attık, o lazım şimdi. Bir deneyeyim mi şöyle? He, şuradan bir denesem mi acaba diyeceğim ama. Şu an beni izliyor abi. Yakalamamam lazım. Evet, şemsiyeyle bir deneyelim şansımızı. Hop hop, işte bu. Levye mi? Aa, levyeyle açacak. İyi de yeşil anahtarı bulmadan da nereye açacağız bunu? Gel gel gel.
Gel ben sana göstereyim.
Nay nay dur, televizyon alıyorum. Allah, önüme atla, tutkalı, koş koş.
Oo!
Alamadım bu sefer. Ya, hop. Vallahi az daha yakaladım ha, yakalayamadım.
Allah parmaklarımın ucundan kaçtın ha!
Vallahi yakalanıyorduk az daha. Challenge'ı kaybediyorduk.
Yo ben kazandım. Ben yakaladım seni.
Ya elim sende oynamıyoruz. Elim sende oynasak belki.
Evet şimdi nerede bu? Nerede bu? Gelsin de vurayım ha şöyle. Kameraya kafaya kafaya vurayım. Evet bir kartımız var. Bir levyemiz var. Evet levyeyle şuraları bir zorlayalım. Ve bu içeride bir anahtar var. Acaba buraların dedim ama buraların da değil. Bu levye var ya, istese bu kilidi kırar ama. Öyle bir şey yapmıyoruz abi şu anda. Değil mi? Wilson nereye kayboldu ya? Şunun üstüne çıkalım mı abi şuraya? Aa, yeşil anahtar buradaymış ya. Ben görmedim bunu. Dur, Wilson ortalıkta yokken hemen kaçtı demek ki. Televizyonu görünce kaçıyor yani. Korkuyor. Nereden çıktı o ya? Ses geliyor. Dur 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 geliyor televizyon. Burada da bir televizyon varmış. Çok korkacak şimdi. Aa arkadaşlar şu kapıyı açmak için öndeki engeli kaldıracağız. Siyah anahtar var, onu açacağız bir de. Ya buradayım buradayım. Seni bekleyeceğim ya.
Lan! Aç şu kapıyı.
Açamam şu an kapıyı.
Aç şu kapıyı.
<laughs> Kapı açık ya la.
Kapı açıkmış ya lan.
Göremiyor ya saftirik. Garibimin gözlerle nasıl yakaladın?
Ne? Yakaladım. Yakaladım.
Yakalamıştın. Az kaldı. Çok az kalmıştı. Yakalayabilmiştin ama yakalayamadın. Gel gel.
Heh, geldim.
Hop bunu al bakayım.
Ya.
Ne aldı?
Ama bu hak benim. Ben bu hak benim.
Hak mı?
Bak yine yakaladım.
Aa yakala. Düzgün yakalayacaksın. Bana oyunu baştan başlatacaksın. Öyle bir şey yok.
Niye oyunu baştan başlatalım ya?
<laughs>
Scary Teacher'a mı gitmek istiyorsun?
Evet. Hayır o kadar değil. Aa yakalandık. Nasıl oldu ya? Olamaz. Arkadaşlar hile yaptı. Çünkü onun yakında değildik o kadar da.
Ben? Ne alaka?
Ha? Hile yapıyorsun sen.
Hayır, yakalıyorum.
Hileci. Sen tam bir hilecisin.
Soralım bakalım istersen. İyi seyretsinler. Hile mi yaptım?
Bence var ya, hilenin kralını yaptın sen. Oyun senin oyunun diye öyle hile yapamazsın.
Oyun benim oyunum değil ki. Ben challenge'dayım şu an.
Senin adın Hello Neighbor değil mi?
Hello mu? Merhaba mı?
Ha merhaba komşu değil mi senin adın?
Merhaba, nasılsınız?
Al bakayım sen şunu.
Lan!
Ne oldu? Acıdı mı kafan?
Lan!
Acıdı mı kafan? Ha şurada bir kol gördüm arkadaşlar, şalter, onu açmamız lazım. Ama hiç rahat vermiyor ki bu.
Gel benim kolumdan tut.
Hiç rahat vermiyor arkadaş. Bir dur ya, bir dur yerinde ya. Vallahi yaramaz çocuklar.
Yerimde niye duruyorum ya?
Yaramaz çocuklar gibisin ya.
Yerimde durursam seni yakalayamam, kaybederim challenge'ı.
Arkadaşlar yaramaz çocuklar hiç hiç durmuyor yerinde. Şurada abi oraya bir şalteri çekemedik ya. Gelsin. Oh. Ya sessizlik ne kadar güzelmiş ya. Arkadaş beynim şişti ya. Heh. Şimdi bakalım abi. Orada siyah anahtar var ve şu kolu çekeceğiz herhalde. Evet şalteri kaldırdık, siyah anahtarı aldık. Aldık. Oh güzel. İçerideki kapıyı da açtık mı bu iş tamam herhalde. Bak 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 bak.
Ha, gel bakalım hadi içeri.
Hemen. Yok öyle bir şey. Dur. O anahtarı bulduk. Şimdi. Gel bakayım. Şemsiye artık lazım değil o zaman. Al sen kullan.
Ha?
Kafadan. Şimdi arkadaşlar hemen açalım abi. Çabuk çabuk çabuk. Hızlı. Hızlı açmalıyız çabuk. Hop. Hop açtık açtık. Kapat abi. Ya gördüm acaba. Aa şey. Aa yukarıda şalter var. Tamam bu. O kilitli kapının olduğu yeri açacak. Tamam güzel. Ne var abi? Mıknatıs var. Levye zaten vardı. Aa ya.
Ha.
Mıknatıs atmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bilsin.
Mıknatısı bak, mıknatısı atmak zorunda kaldı arkadaşlar.
Evet yakalanmamak için dur bakayım, al bunu yakala.
Ha, lan?
Elindekini yakala, ben yakalayamadım ki.
Bak bak kaç yüzünden yakalayamadım.
Evet evet gel. Hop. <laughs> Bir de bu kamera.
Ama böyle kafama kafama atma.
Neden? Ne yapayım?
Salak olurum.
Acaba olur musun? Daha ne kadar olursun? Dur bakayım. Ya nereye gitsem bir rahat vermiyor ya arkadaş. Evet.
Bak dakikalar ilerliyor.
Dakikalar akıyor.
Bir kere yendim seni. Kaç kere de yakaladım.
Kaç kere mi? Hayır, yakalamadım. Bir kere yakaladım.
Bir kere yakaladım, kaç kere yakaladım.
Onlar sayılmaz çünkü yakalamak demek. Evet, şeyden başlatmak demek tekrar.
Yakaladım işte, elim sende.
Evet, şuraya tekrar geldik ama. Aslında yanlış yere gittik ha. Başka bir şey var mı ona bakacağım o yüzden. Evet, bir mıknatıs var, bu sarı anahtar işe yaramıyor. İşe yaramıyor ve. Şimdi şuraya bakalım, burada bir şey yok. Aa, kart orada kalmış. Hii, tüh. <clears throat> Kartı şey yaptık deminden yanlışlıkla. Alalım mı? Yine geliyor, olamaz, yine geliyor.
Ha?
Lan yine aynı şeyler oldu. Bu sefer levye attık.
Aha, aha.
Arkadaşlar bu sefer levye attık ondan kurtulmak için. Tüh. Her şeyi orada bıraktık ya. Allah, bir kere daha böyle tam yakalanmamak için mecburen levye yaptık ya. Şunu alalım şuradan. Heh. Evet. Şimdi geliyor mu? Gel gel gel.
Geldim geldim, arkandayım.
Gel. Gel burada. Hadi gel.
Yakaladım seni.
Gördüm ben seni orada, gördüm. Ya sen önce bir tuzaktan kurtul.
Anam.
Gel. Gel al bunu, bir de bunu al.
Allah, koşmaktan burnum kızardı, burnum akıyor.
Aa, iyi kaçtı. Sümüklü müsün, hasta mısın yoksa?
Hasta oldum galiba.
Bak bana grip grip bulaştırma.
Allah Allah.
Vallahi var ya. Şimdi arkadaşlar ne kaldı? O soldaki odaya girip oradaki evet bodruma inen kapıyı açmak kaldı ama her şeyi attık ya mecburen. Bak orada kart orada kaldı.
Lan.
Levye orada kaldı.
Başka birisi var mı challenge'da?
Challenge'da mı? Başka birisi yok.
Aa, böyle olmaz ama.
Scary Teacher ve sen bence yeter.
Beni Scary Teacher'la bir mi görüyorsun?
Niye? Bir zamanlar sevgilindi senin.
Ne sevgilisi ya onun?
Ne?
Cadı o cadı.
<laughs> Bence yakışır.
Aha, yakaladım!
He, nereye yakalayamadık, yakalayamadık, yakalayamadık.
Yakaladım! Kaçırdım ya.
Gel bakayım buraya. Abi yine başımızın belası. Al bakayım. Kartı yine alamadık. Yine levyeyi alamadık. Yine başaramadık. Ulan var ya baş belası. Oha! Abi kaç tane kamera var? Biz buraya girdik. Şimdi şunu okutalım abi kartı. Televizyona koyalım şöyle. Gelemez. Evet, sadece kartım var elimde arkadaşlar. Mavi anahtar mı? Aha, mavi anahtar nerede diye? Levye. Levyenin yerini biliyoruz. Oo, kamera buraya girdi mi ama? Demek ki buraya da girmiş. Eğilerek abi şurada bir sürü kamera var. Ben bunlarla nasıl uğraşacağım ya? Sapanım da yok. Şey de yok. Şunları abi kıralım tek tek. Hop. Sonra şunu al şuradan. Yakala yakala.
Ayakkabı atayım abi. Bak kapıyı kırmakla uğraşıyor. Ne yapıyor? Kırma kapıyı. Evet. Hemen hemen hepsini sökmüş sayılırım. Evet, son bir tane kaldı. Ya arkadaş.
Lan ne yaptın öyle? Kapı nasıl tuttun öyle?
Önüne televizyon koydum ya. Senin çok sevdiğin televizyonu koydum.
Ya bu televizyon var ya başıma bela oldu ha.
Artık değiştir ya. Bir LCD televizyon al ya.
Olmaz.
Neden? Cimri. Al bakayım.
Ben televizyon seyretmiyorum ki zaten.
İzlemiyor musun? Nasıl yani?
Seni izliyorum ben arada bir. Kendimi izliyorum.
Sürekli çizgi film izlemiyor musun sen? Biliyoruz biz bunu.
Ben çizgi film de izlemem.
İzlersin izlersin. Al bakayım al.
PJ Games Çıtlan Big TV izliyorum.
Aha işte kralsın ya. İşte bu.
Aferin değil mi?
Aferin sana, aferin sana Wilson.
Siz? Sen ne izliyorsun?
Ya ben zaten tabii ki onu izliyorum ya. Başka ne izleyeceğim ya?
Ben de. O yüzden bu televizyona ihtiyaç yok.
Zaten evet, zaten bir gün PJ Games, bir gün Cidden Big TV yetiyor. Daha da fazla izlemiyorum.
Buna ihtiyaç yok zaten.
Evet. Hadi bakalım.
Çünkü ben oynuyorum. Ben varım ya, yoksa asla izlemem seni.
Evet ya.
Senin gibi çocuğu.
<laughs> Neyi mi gördün ya? Ya benden ne istiyorsun ya? Bak hakkım helal etme.
Bütün anahtarları buluyorum.
Bu bizim zaten amacımız bu zaten.
Aha yakaladım.
He, gel bakayım. Yakalamadın. Elindeki kamerayı yakaladın. Gel. Gel baş belası gel.
Ama bak.
Ne oldu burnun?
Bir kere yakaladım.
Burnun ne kadar kızarmış ya öyle. Vallahi var ya patlıcan gibi olmuş burnun.
Allah koşturmaktan.
Niye? Hava soğuk mu dışarısı şu anda? Güneşli ama soğuk galiba.
Yok hasta oluyorum galiba.
Hii, yaklaşma o zaman bana.
<coughs> Evladım beni doktora götür.
<laughs> Koca adamsın ya, ben mi götüreceğim seni? Sen beni götür bir yere. Sen beni o zaman sinemaya götür. Al bakayım şunu.
Lan!
Ne?
Boynum kırıldı.
Sana hiçbir şey olmaz. Kötülere bir şey olmaz demişler. Sen de kötü olduğuna göre. Tuzakları açtım açtım ama. Şimdi abi önce kartı almamız lazım. Şuradan levyemizi alalım abi, kartımızı alalım. Dur. Şunu da şuraya koyalım. Evet şimdi. Artık şuraları bir açalım ya. Şimdi. Bunu açtık. Ne kaldı geriye? Mavi anahtar kaldı. Dur bakayım. Gelirse bunlarla girişeceğim ona. Ne haber?
Lan!
Hoppa.
Sen kime girişiyorsun lan?
Ya kapıya kapıya, sana değil. Tamam lan, sana lan.
Hasbinallah.
Sana lan tamam. Tuzağı bir daha kuralım. Bu tuzak işe yarıyor. Şimdi. Şu mıknatısı arkadaşlar. Mavi anahtar galiba şeyde ya. Siyah anahtar aldığımız yerde var ya, kapının üstündeydi galiba. Gel gel. Al bakayım şunu. Al bakayım, tuzakları yüzünden atarım seni.
Ha, al bakalım, al bakayım, neyi alayım?
Şu tuzakları oradan çekil bakayım.
Hadi ya.
Heh.
Scary Teacher ne yapıyor?
Ne mi yapıyor? Aha şuradan anahtar gel.
Birinci mi oldu?
Vallahi sen mi birinci oldun ama bakalım. Bilemiyorum. Şimdi abi çıkalım abi, şey, çatıya bir çıkalım, orada bekleyelim.
Haber ver bana ha.
Sana haber mi vereyim? Tamam. WhatsApp'tan gönderirim hadi. Sonuçları atarım WhatsApp'tan. Evet, mavi anahtarımızı aldık. Evet, challenge'da bakalım arkadaşlar. Kim kazanmış oldu? Evet, şurayı açabiliriz artık. Ya gelme arkadaşım, gelme işte ya.
Açamazsın.
Açamadım. Yine açamadık.
Açamadın, açamadın.
Yine rahat vermedi.
Ama açacağım. Oraya kadar getirdik. <laughs> Aha televizyonum. İşte bu. Arkadaşlar bu televizyon çok iyi ya. Çok işime yaradı ya. Bak böyle.
Lan!
Ohoho.
Bak buldu televizyonu yine.
Tuzağımızı da kuralım. Şuradan gelecek. Bak şimdi tuzağı nasıl basıyor arkadaşlar.
Lan!
Hop. Oo, çok pis bastı.
Oy yana.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.